Selamun aleyküm. Saat şu an gece 12. Şu an Karaman yolu üzerinde burada bir park var. Burada durdum. Arabalar geçiyor. Arabaların seslerini duyabilirsiniz. Bu gayet normal bir durum. Yorgunum ve bugün çok fazla güneş vardı. Hava bayağı sıcaktı ve ben güneşten nefret eden bir insanım. Sıcağı sevmeyen bir insanım. O yüzden sabah 12 ile 4 arası bir sikim yapamadım. Yani çok nötr bir saat dilimi oldu benim için o 4 saat. O yüzden güneşi sevmiyorum. Ve bugün bir şey okudum. Şöyle diyordu. Sabahtan beri aklımda bu. Aslında herkes yalnız. Ama bazı insanlar daha da yalnız. Ve bu yalnızlığın içerisinde geçmişte yapmış olduğu hataları, pişmanlıklarını, keşkelerini düşünerek, bak tam bir şey anlatıyorum. Bak tam en güzel yerini anlatıyorum. Böyle güzel güzel ilerliyor. Abimiz motoruyla içine sıçıyor videonun. Neyse, yapacak bir şey. Ya mikrofon, bu kamerayı alacağım. Çok az kaldı bu arada. Borçlarımı da güzel güzel kapatıyorum. Bak abi, olumlu ve pozitif düşününce, gerçekten sürekli olumluyu düşünüp olumlu olan şeyi, istemiş olduğum şeye odaklanarak yaşadığım zaman, gerçekten onu kalpten istediğim zaman ve onun için bir şeyler yapıp zaman harcayıp emek harcadığım zaman o istemiş olduğum şey yavaş yavaş gerçekleşiyor. Ya bunu kendi gözümle, kendi hayatımda görüyorum. Bundan dolayı bir şey istiyorsanız, gerçekten onu kalpten istiyorsanız ve onun için elinizden gelen en iyisini yapıp onun için emek harcıyorsanız, zaman harcıyorsanız, çaba harcıyorsanız o şey kesinlikle olacak. O şey, affedersiniz ama sike sike olacak. Olmama gibi bir ihtimali yok. Bundan dolayı olumlu düşünün, pozitif düşünün ve elinizden gelen en iyisini yapın. Şimdi nerede kalmıştım? Bugün bir şey okudum ve bayağı aklımda kaldı. Akşama kadar düşündüm, bunu sizlerle paylaşacağım. Okuduğum şey de şuydu. Aslında herkes yalnız. Ama bazı insanlar daha da yalnız. Ve bu yalnızlığın içerisinde geçmişte yapmış olduğu hataları, pişmanlıklarını ve keşkelerini düşünerek kendi psikolojilerini aşırı derecede kötü etkiliyorlar. Hatta bu öyle bir duruma geliyor ki bazen bazı insanlar intihar etmeye bile kalkışıyor. Bu aşırı derecede kötü bir durum. Bunu çözmek için ne yapmak gerekiyor? Bizi eğlendiren, güldüren, bizi mutlu eden, bizim için, hayatımız için en iyi olan şeyleri elimizden geldiği kadarıyla bu saymış olduğum şeyleri yaparak hayatımıza devam etmemiz gerekiyor. Çünkü insan, yani ben kendimden biliyorum. Yalnız kaldığım zaman, mesela yalnızken sabah uyanıyorum böyle.
Duvara bakıyorum, gülmeye başlıyorum. Pilav yerken ağlıyorum falan. Kafayı yiyordum, kafayı sıyırıyordum. Hiç kimse yoktu falan. Gün içerisinde yalnızca spor yapıyordum. Ya spor da olmasaydı ben kesin, ya spor olmasa ben zaten kesin intihar ederdim. Kesin. Yani yaşayamazdım. Ama şu cümle gerçekten biraz beni konuşamadım amına koyayım. Düşündürttüren bir cümle oldu. Aslında herkes yalnız. Ama bazı insanlar daha da yalnız. Ve bu yalnızlığın içerisinde geçmişteki hatalarını, pişmanlıklarını ve keşkelerini düşünerek kendi psikolojilerini çok kötü etkiliyorlar. Hatta bazı insanlar intihar etmeye bile kalkışıyor bundan dolayı. Doğru ama acı bir gerçek bu. Bundan dolayı her zaman bizi mutlu eden, eğlendiren şeyler yapmamız gerekiyor. Bir de şey de var mesela. Bazı insanlar ölümün bedenin konuşamadım dur. Bazı insanlar bedenin ölümünden korkuyor. Ama ruhun ölümünü hiç kimse umursamıyor. Şey gibi düşün. Yaşıyorsun ama ölüsün. Yaşıyorsun, hayattasın, kalbin atıyor. Nefes alıyorsun ama ruhun yok. İnsanlar bunu umursamıyor işte. İnsanların umursamış olduğu şey bedenin ölümü. Bedenin ölümünden korkuyorlar. Hiç kimse ruhun ölümünü umursamıyor. Ama halbuki esas olan bu. Önemli olan bu. Umursamamız gereken şey bu. Ya ben mesela kendimden örnek vereyim. Ben niye bu video ne biçim bir video oldu bilmiyorum. Öyle konuşuyorum rastgele. Şimdi ben çok... Ne oluyor lan? Ben çok açığımın olduğunu düşünüyorum. Ya mesela bak, ne zaman bir kitap okusam, ne zaman yeni bir şey öğrensem, öğrenilecek çok fazla şeyin olduğunu keşfediyorum. Kendimi geliştirebileceğim çok fazla alan olduğunu keşfediyorum. Kendime bir şey katıyorum, yeni bir şey öğreniyorum. Ama aslında bakıyorum, daha gelişimimi tamamlayamamışım bile. Yani daha çok fazla, ya şu an çok daha iyi yerlerde olmam gerekirken, kendimi çok daha iyi ve mükemmel bir şekilde geliştirmem gerekirken kendimi çok az geliştirdiğimi düşünüyorum. Hatta öyle bir şeyler, yani mesela bir kitap okuyorum, yeni bir şey öğreniyorum. O sıra kendimi cahil hissediyorum. Ya ben niye bunu daha önce öğrenmedim? Niye bu kitabı daha önce okumadım diye falan. Yani o kadar öğrenilecek şey var ki. Kendimizi geliştirebileceğimiz o kadar alan var ki. Yani şu an aslında baktığın zaman Yani ben çok fazla bir bok yapmıyorum. Uyanıyorum, çalışıyorum, borçlarımı kapamaya çalışıyorum. Ve birazcık da para biriktirerek mal mülk sahibi olmaya çalışıyorum. İki, spor yapıyorum ve yeni şeyler öğrenmeye çalışıyorum. Yani konu şuraya geliyor. Hani derler ya, ego en büyük düşmanımızdır. Hayatımızda dur. Ha şöyleydi. Ego en büyük düşmanımızdır. Asla ama asla ne olursa olsun kendini hiçbir zaman kandırmamalısın. Ve işin garip yanı şu ki bu hayatta kandırabileceğin en kolay insan sensin. Yani ben şöyle mükemmelim, şöyle süperim, şöyle çok iyiyim, hayatım mükemmel diyebilirim ya. Bunları zaten dememiz gerekiyor kendimizi iyi hissetmemiz için. Ama işin özünde yani böyle bir realde hayatına bakman gerekiyor. Yani şöyle bir realite var. Yani benim yaşadığım yer belli, yaşadığım ev belli, cebime giren para belli, yaptığım şeyler belli, ben belliyim. Yani aslında bakıldığı zaman benim kendimi çok fazla geliştireceğim. Ben şu an şu yaşa göre kötüyüm. Daha iyi olmam gerekiyor benim. İşte bu beni olumsuz etkilemiyor. Yani beni işte niye böyleyim, niye şöyleyim, niye kötüyüm falan filan diye kendimi düşünüp strese ya da veya kötü olmuyorum. Bu beni düşündürtüyor.